Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 5'e tek oynuyoruz. Bildiğiniz 5'e tek. Botlara karşı ben. Şimdi girdim oyuna. Ben şurada iki kişi avlayacağım. Şimdi burada pusalım. Pusarak iyi yapıyorum. Sesinizi çıkartmayın ha. Hepsi 5'e tek bana dalarlar. Yavaş yavaş buraya birileri gelir. Dynamike alırım. Gerisini alamam. Oğlum nerede? Ha, birisini gördüm. Sesinizi çıkartmayın, kızarım. Arkadaşlar bu ne? Lan beni nasıl öldürürsünüz? Gelin lan. Hoya. İki kişiye tek attım. Nerede lan kalan? Neredesiniz lan siz? Hoya. Easy peasy. Bana bulaşan hayatının hatasını yapar. Dın dı dın. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Adam olmayı öğren önce. Bruh. Adam nasıl da öldü ya. Lan Dynamike yine sona sen mi kalacaksın lan? Aya, eyvah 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 sultan eyvah. What the hell? Bota öldüm. Rezil oldum. Bota öldük. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Burada bir şey yazıyor ama bunu kim yazıyor? Help. Ya oğlum bir git la. Help'ine de sana da asıl bana help. 5'e tek atıyorum. Gelin lan Dynamike Song tutorial yapacağım. Gelin zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya gideceğim. Zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya. Şöyle hop hop. Zıplayamadım ya. Uy, bir kişi gitti. Ya Piper senin orada ne iş? Hepsi Piper yüzünden oldu. Nerede lan o Piper? Hayır, öleceğim. Hayır. Arkadaşlar bu sayılmaz. Hile var. Hile. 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 Hile var arkadaşlar. Hile. Böyle bir şey imkansız. Hile. Olamaz. Adam haklı. Abone oldun mu? Bekle şimdi teke tek atacağım onu böyle ağzının ortasına şöyle yapacağım. Şimdi savaş topunda tam tanımla 5'e 25 tam tamına 3'e tek oynayacağım. Aga be. Aga be. Neden lan? Ben bunu seçmedim. Gelin lan size şöyle sağ kureşe bul vursun. Biliyorsunuz bu sinirli, agresif. Abi ne diyor ya? Kes lan, öyle değil misin? Abi. Quaresma gol. Gol.
Yenilirsem ölüyorum. Ya oğlum, topun bende ne işi var? Kaybettik. Şimdi kendime bir bot atacağım. Onu karşıya yem edeceğim. Ha ha ha. Al al al. O sırada ben tam tamına böyle arkada bekleyeceğim. Hua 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 yapacağım. Güzel mi yapayım? <laughs> Ems mi? Ems sen bir bok yapam. Dalsana. Hayır, help me. Haha, ne oldu lan? İzi. Allah. Allah. Eyvah. Git lan. Kitimisi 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 kiti kiti kitimisi. Gol! Muslera gol attı. Allah Allah, Muslera mı attı? Oy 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 oy. İlk defa öldüm. Gol yiyeceğiz. Tut onu. Gönder onu. Kafanı. Bu eli kaybedemeyiz. Anladın mı? Ha, dojladın. İzik. İzle. Muslera. Muslera gidiyor. Muslera gol. Oğlum ben GS'li değilim ki lan. GS'li olsaydım GS'yi tutmazdım. Dı dı dı.
Yani şimdi matematik sen. GS ile olsaydım GS'yi sever miydim? Daha çok GS'yi batırırdım. Oğlum lan. Daldılar lan ilk defa. Dın dın dın. Dın dın dın. Nani yapma abicim, yapma. Heh. Ha ha, ne oldu lan ezikler. O ben de oradan gidiyor. Karla. Nani buraya geliyor. Nani şöyle solladık. Beni tokatladı. Hayır, hayır, hayır. Benim atamadım, atamadım. Oğlum bana 10 saniye veriyor. Dağılın, dağılın. Muslera. Ya. Ya oğlum mantıken benim öldürmem lazım. Gel kaleciyim. Ezik. Şutu işlemedi. Oğlum yapmayın lan. Yazıktır, günahtır lan. Yapmayın lan. Lan oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vur. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Şu an ağlıyorum çünkü yenildim. İyi. Görüşürüz. İyi.